Beni öldürmek hiçbir şeyi değiştirmez. Yerimi bir başkası alır ve o oyun yarın yine de oynanır. Ve o oyunda o pisliklere karşı savaşman gerekir. Ama onları şimdi öldürürsen bebekle hayatta kalırsınız. Bir sonraki oyun iki kişiyle oynanamaz. Bu sayede kurallara göre oyun da burada sona erer. Böylelikle ikiniz de buradan sağ salim çıkarsınız. Sana söz veriyorum.